Ortadan kayboldu. Buyur. Annem yok, kız kardeşim yok. Ne yapacağız, ne yapacağız? Şehriye mesela ne? Ben bilmiyorum. Kır hiçbir bilmiyor. fikrim yok. Senin adın ne? Bilal. Hayır sen Bilal, sen ben kimim? Dinliğine baksana. Hadi buyur mesutmuşum ben. Hem bir yarım saat sonra Hüseyin'i döveceğim. Önemli olan şey şu arkadaş. Ne yaptın acaba? Mayfalan var. Senin government, bana no visa biz. Vallahi yoruldum bak ya burada işimiz gücümüz var ya. Şive daydı adam bu. Destek çekmem gereken yaşta ısınmak için şuna çekiyorum. Çok soğuk oğlum. Aç şu kombiyi artık. <laughs> <laughs> Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de. Paylaşıp gülmek sevesele Katılarımıza